Merhaba kıymetli arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. İlk sorumuz altı çizili ifadenin cümleye kattığı anlam ile alakalı. Aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Bizim bu konuda hiçbir şey yapmadığımızı söyleyenlere ben de aynaya bakmaları gerektiğini söylüyorum. Aynaya bakmak biliyorsunuz ki kıymetli öğrencilerimiz önce kendi kusurlarına bakmak anlamında kullanılır. Hemen metnimize baktığımızda, şıklarımıza baktığımızda A. İnsanlara karşı ön yargılı yaklaşmamak. Ön yargıyla alakalı bir durum yok. Adana'yı bu sebeple eliyoruz. İnsanları eleştirmemek diyoruz B'de. Eleştirmeyle alakalı bir husus yoktur. Bu sebeple Bursa'yı eliyoruz. Kendi davranışlarını gözden geçirmek. Evet. Az önce ne demiştik? Önce kendi kusurlarına bakmak. O zaman Ceyhan olabilir bir dursun. Denizli, insanların yaptıklarını beğenmemek. Beğenmemek değil tatlılarım bakın. Bu sorumuzun doğru cevabı Denizli'de eliyoruz. Cevap Ceyhan'dır diyoruz. Yani kendi davranışlarını gözden geçirmek. İkinci sorumuza baktığımızda numaralanmış cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Sebep-sonuç ilişkisi demek ne demek biliyorsunuz? Bir eylemin, bir yargının gerekçesiyle yani sebebiyle birlikte söylenmesidir. Hemen cümlelerimize bakalım. Üzüm mevsimi olduğu için büyüklü küçüklü küfe küfe üzümler tezgahları süslemişti. Bakın tezgahları süslemişti. Bunun sebebi nedir diye sorduğumuzda üzüm mevsimi olduğu için cevabını alıyor muyuz? Evet. Dığı için tığ için var mı? Evet. O zaman bu olabilir dursun. Civarındaki tüm köy ve kasabalar bu bereketli pazara akın akın gelmişler. Akın akın gelmişlerin sebebi yok. Evet, bu sebeple ikiye eliyoruz. Bölge halkı bu pazara çok önem verirdi. Çok önem vermesinin sebebi var mı bu cümlede? Hayır. Bu sebeple üçü de eliyoruz. Dördüncü öncülümüze baktığımızda pazar yerini görmek için erkenden buraya gelmiştim. Biliyorsunuz ki mek için mak için olduğunda amaç sonuç ifadesidir genellikle. Amacı ne diye sorduğumuzda cevap aldığımız için bu sebeple dördü de eliyoruz. Ne diyoruz bu sorumuzun doğru cevabına? Adana'dır diyeceğiz. Üçüncü sorumuz, bu bilgiye göre aşağıdaki deyimlerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Hemen bakalım bilgimize. Yeni nesil bir soru. Deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Bir deyimin sözcükleri değiştirilip yerlerine aynı anlamda da olsa başka sözcükler kullanılamaz ve deyimin söz dizimi bozulamaz. Yani kalıplaşmış ifade olduğu için eş anlamlısıyla bile değiştiremiyoruz. A. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Biliyorsunuz ki burada problem yok. Orijinali bu şekilde.
Ayıkla bulgurun taşını. Aa, bakın burada bulgur demiş ama bunun pirinç olması gerekmiyor muydu? Kalıbı bozmuş. Aslında aradığımız cevap bu. Ama yine de diğer şıklara bakalım. Kel başa şimşir tarak. Evet, burada da bir değişiklik yapılmamış. Hem suçlu hem güçlü. Bakın burada da bir değişiklik yapılmamış. Ancak ne diyoruz? Ayıkla bulgurun taşını, ayıkla pirincin taşını olacak diyoruz. Kıymetli öğrencilerimiz, burada ekstradan bir bilgi vereyim. Deyimlerde biz kipini ve kişisini değiştirebiliriz. Yani ne diyoruz bakın, geçti yerine geçmiş diyebiliriz. Problem yok. Burada herhangi bir bozulma meydana gelmez kalıpta. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa amaç sonuç cümlesi oluşturur. Amaç sonuç nedir öğrencilerimiz? Bakın, bir yargının amacıyla birlikte ifade edilmesidir. Yani genellikle mak için, mek için, mak maksadıyla gibi ifadeler kullanılır. Tam bu orta kısımda. Bakalım, ekmek kırıntılarını bahçeye serpersen kuşların karnı doyar. Burada amaç ifadesi yoktur. Eliyoruz. Ekmek kırıntılarını bahçeye serpmek üzere ayağa kalktı. Ayağa kalkmasının amacı var mı? Evet, bahçeye serpmek üzere. Aslında aradığımız cevap bu bakın. Ekmek kırıntılarını bahçeye serptiği için kuşlar doydu. Tığ için dığı için sebep sonuç ifadesidir. Eliyoruz. Ekmek kırıntılarını bahçeye serp çünkü onlar aç. Burada da bakın sebep ile sonuç yer değiştirmiştir. Burada da sebep sonuç ifadesi vardır. Bu sebeple dördüncü sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. Mek üzere, mak üzere, mek için, mak için, mak maksadıyla gibi ifadeler kullanılır. Beşinci sorumuza geldiğimizde bir cümlede anlam sorusu. Bu metnin yazarı aşağıdakilerin hangisinden dolayı pişmanlık yaşamaktadır? Pişmanlık ifadesine bakıyoruz. Alarm çalıyor. Biraz daha uyusam geç kalır mıyım işe? Ne vardı o kadar geç yatacak? Hmm, ne vardı o kadar geç yatacak? Göz kapaklarım bile açılmak istemiyor sanki. Bak hala çalıyor. Tamam tamam. Kalkıyorum. Nerede bu? Hah, susturdum. Saati bilerek biraz uzağa koyan benim. Şikayet etmeye hakkım yok. Amma da yorgun kalktım bu sabah yahu. Of, belim kopuyor. Nereden çıktı bu ağrı? Biraz oturayım yatağın kenarında bari.
Bakın bari. Yani bir pişmanlık var. Ama pişmanlığın sebebi nedir? Hemen baktığımızda ne vardı o kadar geç yatacak. Yani gece geç yattığı için bir pişmanlık var mı? Evet var. İşe geç gideceği için hayır. Yorgun olduğu için hayır. Beli ağrıdığı için hayır. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. Altıncı sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş anlamı taşıyan bir fiil bulunmaktadır? Oluş fiilleri biliyorsunuz ki kendi isteğimizin dışında olacak. Onu koyduğumuzda mantıklı olmayacak. Ancak en önemli özelliği zamanla gerçekleşen eylemler olacak biliyorsunuz. Hemen şıklarımıza baktığımızda zor durumda kalanlara hepimiz yardım etmeliyiz. Burada bakın yardım etmek durum fiilidir. İşçiler dinlenmek için parktaki banklara oturdu. Oturdu dediğimizde yine bakın durum fiilidir. Birlikte hareket edersek sorunlarımızı daha rahat çözeriz. Burada bakın onu çözeriz dediğimizde mantıklı olduğu için bu da iş fiilidir. Ancak kardeşim dolabın kapağını açık bıraktığı için peynir küflenmiş. Küflenmiş bakın biliyorsunuz ki zamanla gerçekleşen bir eylem olduğu için kendi irademizin dışında nesneye ihtiyaç duymaz. Bu sebeple altıncı sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir. Yedinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil durum anlamı taşımaktadır? Durum anlamı taşıyabilmesi için kendi isteğimizle gerçekleştirdiğimiz eylemler olacak. Ancak onu koyduğumuzda mantıklı olmayacak. Hemen bakalım ve zamanla gerçekleşen bir eylem de olmayacak. A'ya baktığımızda babaannem her geçen gün biraz daha yaşlanıyordu. Yaşlanıyor dediğimizde zamanla gerçekleşen bir eylem olduğu için oluş fiili, fiilidir diyoruz. Bursa'ya baktığımızda tüm kapalı kapıları sevginin gücü açar. Onu açar dediğimizde bakın mantıklı oldu. O zaman bu bir iş fiilidir. Öğretmenin anlattığı fıkraya sınıfça güldük. Hmm, kendi isteğimizle gerçekleştirdiğimiz bir eylem. Onu güldük dediğimizde mantıksız. Bu sebeple biz buna durum fiilidir diyoruz. Aradığımız cevap Ceyhan. Ancak Denizli'de bakalım. Ne yağan yağmur ne kopan fırtınalar ayırabilir bizi dediğimizde bakın. Burada onu ayırabilir dediğimizde, onu ayırmak dediğimizde bakın. Burada ayırmak ve bilmek fiili olduğu için burada da herhangi bir iş oluşturum ifadesi gözleyemediğimiz için ne diyoruz? Yedinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz.
Sekizinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü bir anlam yoktur? Örtülü anlam biliyorsunuz ki kıymetli öğrencilerimiz bir cümleden çıkartılabilecek ikinci anlamdır. Hemen cümlelerimizi incelediğimizde bütün mahalleli onun sıkıntılarını çözmeye çalışıyordu. Hmm, burada bakın herhangi bir örtülü anlam gözleyemiyoruz. Çünkü biz yoktur arıyoruz. Bu dursun. Sokaktaki bazı çöp kutuları mavi renge boyanmış. Bazıları boyanmış, demek ki bazıları boyanmamış. Örtülü anlam var. En yakın arkadaşım bugün de okula gelmedi. Demek ki daha önceleri de gelmemiş. O zaman ne yapıyoruz? Ceyhan'da eliyoruz. Örtülü anlam olduğu için. Denizli'ye baktığımızda proje görevimin bir kısmını bu akşam bitiririm. Bakın bir kısmını bu akşam bitiririm. Demek ki diğer kısımlarını başka bir zamanda bitireceğim anlamı olduğu için bu sebeple Denizli'yi deliyoruz. Örtülü anlam var. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. Dokuzuncu sorumuza geldiğimizde bir yazım ve noktalama sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım ya da noktalama yanlışlığı yoktur? Ankara'ya taşınacağımızdan dolayı gerçekten çok mutluyum. Özel isme getirilmiş bir çekim eki kesinlikle kesme işaretiyle ayrılması lazım. Bu sebeple Adana'da bir yanlışlık var. Çünkü biz yoktur arıyoruz. Hemen devam ediyorum. Okuduğunuz kitaplar arasında en beğendiğinizi anlatır mısınız? Mı, mi, mu, mü her zaman kendinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Bu sebeple Bursa'yı deliyoruz. Burada da yanlışlık var. Yaşamımızdaki güzelliklerin farkına varalım. Buradaki ek olan ki kendinden önceki kelimeye birleşik yazılır. Bu sebeple C'de de yanlış var, yanlışlık var. Ekstra bir bilgi vereyim tatlı öğrencilerim. Diyoruz ki dakı dekiler birlikte kullanıldığında kendinden önceki kelimeye bitişik yazılır. bin dokuz yüz birde doğan şair ortaokula Erzurum'da başlamıştır. Burada bakın <clears throat> herhangi bir yazım ve noktalama yanlışlığı olmadığı için bu sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. Hemen onuncu sorumuza bakıyoruz. Bir öznel nesnellik sorusu. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik açısından diyorsa biz üç öznel bir nesnel ya da üç nesnel bir öznel arıyoruz. Peki öznel ifade biliyorsunuz ki bence diye bildiğimiz ifadelerdir. Yani beğeni, nefret, sevme, sevmeme anlamları taşır. Ancak nesnel ifadeler kanıtlanabilirdir diyoruz. Yani tam tersi. Hemen şıklarımıza baktığımızda Mimar Sinan'ın birçok eseri hala sapasağlam ayakta duruyor. Burada bakın sapasağlam ayakta duruyor dediğimizde nesnel bir ifade gözlüyoruz.
Son kitabında ele aldığı konu oldukça ilginç ve tartışmaya açık. İlginç ve tartışmaya açık dediğimizde bakın burada bir öznel ifade gözlüyoruz. Tarihi eserlerimizi korumak için çalışmalar yapan kurumlarımız var. Evet, biz bunu ispatlayabiliriz. Bu sebeple nesnel diyoruz. Denizli'ye baktığımızda kültürel miraslarımız arasında yemeklerimiz, türkülerimiz ve geleneksel sanatlarımız sayılabilir. Bakın bunu da ispatlayabiliriz. Nesnel. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı Bursa, yani öznel ifade diyoruz. on birinci sorumuza baktığımızda <clears throat> numaralanmış cümlelerden hangilerindeki altı çizili fiiller iş anlamı taşımaktadır? Biliyorsunuz ki iş fiilleri neydi? Onu ile mantıklı bir cümle oluşturacak ve kendi isteğimizle gerçekleştirdiğimiz eylemler olacaktır. Ama onu bizim en büyük yardımcımız olacaktır diyoruz. Hemen baktığımızda cümlelerimize bakın, dolaptaki meyveler bozulmuş. Zamanla gerçekleşen bir eylem olduğu için oluş fiilidir. Başından geçenleri günü gününe yazardı. Onu yazardı dediğimizde mantıklı. O zaman iş fiili. Mutluluğun şarkısını söylüyordu nehirler. Onu söylüyordu dediğimizde mantıklı iş fiilidir. Yıllardır hiç bu kadar gülmemiştim dediğimizde ise bakın bir kendi irademizle gerçekleştiriyoruz ama onu gülmemiştim dediğimizde mantıklı olmadığı için durum fiilidir diyoruz. Bu sebeple doğru cevabımız iki ve üç, yani Ceyhan'dır diyoruz. Hemen on ikinci sorumuza ge- geçiyoruz. on ikinci sorumuz yine bir gerekçeli yargılarla alakalı bir soru. Yani koşul anlamı taşımaktadır diyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi koşul anlamı taşımaktadır? Hemen şıklarımıza baktığımızda bana yardım edersen işimi daha çabuk bitiririm. Bakın işimi daha çabuk bitirmemin şartı nedir? Bana yardım edersen. Biliyorsunuz ki S A S koşul anlamını oluşturmanın en pratik yoludur. Bu sebeple abi dursun. Başkalarını mutlu etmek için çalışanlar var. Buradaki amaç sonuçtur. O zaman Bursa'yı eliyoruz. Bahar geldiği için içimizi bir sevinç kapladı. Geldiği için sebep sonuç anlamı taşıyor. Bu sebeple Ceyhan deliyoruz. Arkadaşlarım geldi diye heyecandan yerimde duramıyorum bakın. Burada da heyecandan duramamasının sebebini söylemiş. Burada da sebep sonuç anlamı var. Denizli eliyoruz. O zaman on ikinci sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz.
Hiç bekletmeden on üçüncü sorumuza geliyoruz. Bir söz sanatları sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? Hemen bakalım. A. Bayrağımız gururlu bir şekilde dalgalanıyor. Burada bakın gururlu bir şekilde derken kişileştirme yapılmıştır. Bursa'ya baktığımızda savaşta askerlerimiz aslan gibi mücadele etmişler. Bakın burada bir benzetme yapılmıştır. Savaştaki askerlerimizi aslana benzetmişiz. Biliyorsunuz ki benzetmenin tanımı nitelikçe zayıf olan bir kavramın nitelikçe güçlü olan bir kavrama benzetilmesidir. Askerleri aslana benzetiyoruz. Bu dursun. Ceyhan'a baktığımızda Türkiye gibi şanlı bir tarihi olan başka ülke yoktur. Bakın burada gibi ifadesini kullanmış ama burada bir karşılaştırma yapılmıştır. Biliyorsunuz ki karşılaştırma benzerlik yönünden de yapılabilir. Bu sebeple Ceyhan'da eliyoruz. Vatan toprağı dile gelse nasıl anlatırdı Çanakkale zaferini? Bakın burada da varsayıyoruz. Varsayalım ki dile geldi gibi bir ifade var bakın. Peki bu sebeple Denizli'yi eliyoruz. A'yı zaten kişileştirmeden dolayı elemiştik. Bu sebeple on üçüncü sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. on dördüncü sorumuz bir paragraf sorusu. Bu metnin yazarıyla ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Bu sorularda kesinlikle şıklardan gitmeliyiz kıymetli öğrencilerimiz. Şıklar bizim en büyük yardımcımız olacak. Peki hemen bakalım. A. Tamamına ulaşmasa da düzenli bir edebiyat dergisi takipçisidir. Tamamına ulaşamasa da düzenli bir edebiyat dergisi takipçisidir. Evet, burada düzenlinin altını çiziyoruz. Dergilerdeki metinleri belirli bir sıra gözeterek okumaktadır. Belirli bir sıra gözeterek okumaktadır. C. Eserin içeriğiyle kim tarafından yazıldığını da önemsemektedir. Bakın burada e, ne diyoruz? Kim tarafından yazıldığını da önemsemektedir. Denizli'ye baktığımızda dergilerde yayımlanan eserleri nitelik bakımından gruplandırmaktadır. Nitelik bakımındanın altını çiziyoruz. Hemen metnimizi okuduğumuzda bakın. Her ay düzenli olarak yayımlanan edebiyat dergilerini imkanlar ölçüsünde takip etmeye çalışıyorum. Bakın buradan dolayı A şıkkını eleriz.
Devam ediyorum. Gelen dergilerde önce şiirleri okuyor, daha sonra diğer yazılara geçiyorum. Burada da bakın belirli bir sıra gözetmiştir. Bundan dolayı da Bursa'yı eliyoruz. Devam ediyorum. Bazen çok güzel şiirler geliyor önüme. Bazen yine güzel ama bir iki dizesinde yapılacak küçük değişikliklerde, değişikliklerle daha iyileşecek, güzelleşecek şiirler geliyor. Bazen de okumakta zorlandığım şiirlerle karşılaşıyorum. Burada bakın, burada da bakın nitelik bakımından gruplandırıyor. Bak fark ettiyseniz bir, iki, üç gruba ayırıyor. Bu sebeple Denizli'yi de eliyoruz. Devam edelim. Her üç durumda da ortaya konan şiirleri masanın üzerine koyuyor. Yazanları, şairlerini hiç düşünmeden bakın. Şairlerini hiç düşünmeden. Bakın burada önemsemektedir demişti. O zaman tartmaya, değerlendirmeye çalışıyorum. O zaman bakın Ceyhan bizim nedir? Söylenemez diyebileceğimiz bir şıktır. Hemen on beşinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil gelecek zaman ikinci tekil kişi ile çekimlenmiştir? Gelecek zamanı kipi neydi kıymetli öğrencilerimiz? Acak, ecek diyoruz. İkinci tekil kişi ise bakın sen. O zaman bu çekimlemeye göre şıklarımızı değerlendirelim. A'ya baktığımızda bütün gün tek başıma oturacağım burada. Evet, acak ecek var ama birinci tekil kişi kullanılmıştır. Bu sebeple eliyoruz. Sana değer veren insanları asla üzmeyeceksin. Acak ecek var gelecek zaman. Sen üzmeyeceksin anlam var. Aslında aradığımız cevap bu. Biraz daha gayret edersen hedeflerine ulaşırsın. Bakın acak ecek kullanılmadığı için eliyoruz. Yolculuk boyunca hiçbirimize konuşmamasına şaşırdım. Yine bakın acak ecek kullanılmamıştır. Bu sebeple Denizli'yi eliyoruz. on beşinci sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyeceğiz. on altıncı sorumuza geçtiğimizde ise bakın aşağıdaki cümlelerin hangisinde geniş zamanın olumsuzuyla çekimlenmiş bir fiil vardır? Biliyorsunuz ki geniş zaman nedir? R, I, R, R konuşur. Ama olumsuzu dediği için konuşmaz. Bakın mazmez kullanıyoruz. Ya da gelirler, gelmezler. Bakın mazmezi göreceğiz. Hemen şıklarımızı inceleyelim. İlkokul arkadaşlarımın adlarını bir türlü hatırlayamıyorum. Mazmez kullanmadığı için eliyoruz. Bursa'ya baktığımızda engellerle karşılaş, karşılaşsak bile hedeflerimizden asla vazgeçmemeliyiz. Bakın burada da mazmez yoktur. Bursa'yı eliyoruz. Başarılı insanlar hiçbir zorluk karşısında pes etmezler. Ederler, etmezler bakın.
Mazmezi görüyoruz. Aslında aradığımız cevap budur bakın. Denizli'ye baktığımızda yaptığınız iyilikleri ömrüm boyunca asla unutmayacağım. Burada da bakın mazmez kullanılmadığı için Denizli'yi eliyoruz. on altıncı sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Hemen on yedinci sorumuza geçiyoruz. Bu metindeki altı çizili kelimelerin yerine hangi sözcükler kullanılabilir? Yani bir nevi eş anlamlarını arıyoruz. Hemen baktığımızda deneme kişisel bir serüvendir. Kişinin kendi kendini tanımasıdır. Yazar kendisini işin ustası olarak görürse yazdıkları deneme olmaktan çıkar. Yazdıklarını kanıtlama ihtiyacı doğar. Oysa adı üzerinde deneme kesinlik gerektirmez. Duygu ve düşüncelerini özgürce yazar. Burada bakın serüven, kanıtlama ve özgürce ifadelerinin yerine, kelimelerin yerine hangilerini kullanabiliriz? Hemen baktığımızda serüven diyoruz tatlarım bakın. Burada serüven yerine anlayış ifadesini getiremeyiz. Bundan dolayı Bursa'yı eliyoruz. Peki e, kanıtlama diyoruz bakın. Kanıtlama yani kanıtlama delil olamaz. Kanıtlama delil ihtiyacı doğar. Olmadığı için bakın hemen Ceyhan ve Denizli'yi deliyoruz delilden dolayı. Peki özgürce diyoruz bakın. Özgürce yerine biz tutarlı ifadesini kullanamayız. Bakın teyit etmiş oluyoruz eleme sebebimizi. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı serüven yerine macera, kanıtlama yerine ispatlama, özgürce yerine bağımsız ifadelerini kullanıldığımız için on yedinci sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. Geldik on sekizinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden hangisi farklı kişi ile çekimlenmiştir? Biliyorsunuz ki bizim şahıs eklerimiz birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil, yani ben, sen, o. Birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul, yani biz, siz, onlar. Hemen şıklarımıza baktığımızda farklılıkların hayatımıza renk kattığını öğrendik. Bakın biz öğrendik. Devam ediyoruz. Konuklarımızı bahçe kapısının önünde karşılayalım. Biz karşılayalım. Öğretmeninizden izin alarak konuşmaya başlamalısınız. Bakın siz, yani ikinci çoğul şahıs var. Dalgaların kıyıya hırçınca vuruşunu dinliyoruz. Bakın biz dinliyoruz. Bu sebeple Ceyhan'ın şahsı farklı olmuştur diyoruz. İkinci çoğul şahıs. on dokuzuncu sorumuz yine bir kip sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dilek anlamı taşıyan bir fiil kullanılmıştır? Dilek anlamı biliyorsunuz tatlarım bakın. Nedir? Tatlarım A, E, S, S, malı meli emir kipleriyle yapılıyor. Hemen baktığımızda şıklarımıza bakın. Evet, dilek anlamı burada istek olarak soruluyor.
Bakalım. Sonbaharda göçmen kuşlar başka diyarlara uçuyor. Uçuyor dediğimize bakın zaman anlamı taşıyor. Yani haber kipidir. Eliyoruz. Zamanın hızla geçtiğini takvim yapraklarından anlarız. Bakın anlarız dediğimize bakın. R, I, R ve var. Geniş zamandır. Burada bakın haber kipi vardır. Bu sebeple Bursa'yı eliyoruz. Ceyhan'a baktığımızda ne mücadelelerle kazanıldı bu vatan toprağı. Bakın kazanıldı dediğimizde burada görülen geçmiş zaman vardır. Dı, di, du, dü. Bu sebeple Ceyhan'da eliyoruz. Engeller karşısında umutsuzluğa kapılmadan ilerleyelim. Bakın ilerlemek fiildir. A E fiilden sonra getirilen A E nedir? İstek kipidir kıymetli öğrencilerimiz. Bu sebeple on dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil haber kipiyle çekimlenmemiştir? Lütfen soru köküne dikkat edelim. Çekimlenmemiştir. Haber kiplerimiz neydi hatırlarsanız? Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman. Peki bir an olsun yanımızdan ayrılmadı. Burada dı di du dü görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bursa'ya baktığımızda yarışmada dereceye girenlere ödülleri verilecek. Acak ecek gelecek zamandır. Ceyhan'a baktığımızda yaşlı adam her gün bu parka gelip kuşlara yem verir dediğimize bakın. R, I, R geniş zamandır. Eliyoruz. Başarılı olmak istiyorsanız düzenli çalışmalısınız. Malum eli bilirsiniz ki bizim neyimizdir? Gereklilik kipimizdir. Zaman anlamı taşımaz. Yani haber kipi değil. Bu sebeple yirminci sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. Adana, Bursa ve Ceyhan'ı eliyoruz. Kıymetli öğrencilerimiz, sınavımız burada bitmiştir. Sınavınızda başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz yüz alırsınız.